Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videomda sizlere yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğimiz gerçekten güzel ve eğlenceli bir içerikten bahsedeceğim. Videonun sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar detaylı bilgi sahibi olmuş olursunuz. Öncelikle Free Cash uygulama, e, uygulamasını tanıtacağımı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu duyan arkadaşlarım vardır. Kesinlikle ödemelerini aksatmadan e, gerçekleştiren bir uygulama. Herkes de gönül rahatlığıyla kullanabilir. Sistemin zaten yatırımsız olduğunu da söylemiştim sizlere. Öncelikle arkadaşlar e, toplam ödeme minimum bir dolarda, şu an iki dolara yükseltmişler. Ben bir dolarlık bir ödül kazandım arkadaşlar. Yarın da e, yine bir dolarlık bir şey yapacağım. Ödemeyi sizlerle paylaşacağım. E, öncelikle videoya geçmeden önce hemen şunlardan bahsedeyim. E, programın arkadaşlar püf noktalarından bahsedeceğim. Dediğim gibi o yüzden videonun sonuna kadar izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Şu hatırlatmaları yaptıktan sonra hemen e, videomuzun tanıtımına geçeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kanalımda bu tarz para kazandırma videoları paylaşıyorum. Her videonun başında da söylediğim gibi güvenilir olanları genelde sizlerle paylaşıyorum. Yeri geliyor yatırımlı, yeri geliyor yatırımsız videolar paylaşıyorum. Ödeme aldığım zaman da zaten Telegram kanalımdan ve YouTube kanalımdan sizlere ulaştırıyorum. Aşağı açıklama kısmında Telegram kanalımı bulabileceksiniz. Grubuma katılarak son haberlerden haberdar olabilir. Ayrıca kanalım, kanalımda takip ederseniz arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Son olarak da şunu da söyleyeyim. Kanalımda görmüş ve görebileceğiniz tüm videolar tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Zaten üçüncü defa söylüyorum sistemin yatırımsız bir sistem olduğunu. Laf fazla uzatmadan arkadaşlar hemen sistemimizin tanıtımına geçelim. Arkadaşlar ben sistemin giriş linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Sisteme oradan erişim sağlayabilirsiniz. Başlangıçta kayıt aşamasına geçmeden önce sistemin ana yüzünü birlikte inceleyelim. Burada para kazanmak, param bitti, liderlik sıralaması, ödüller vesaire gibisinden mevcut. İç, e, için ödeme alın diyor her yaptığınız görev için arkadaşlar. Yani teklif başına toplamda maksimum yirmi beş nokta yirmi iki dolara kadar kazanın diyor arkadaşlar. Toplamda da üç yüz otuz altı teklif mevcut diyor. Yani yapacağınız görev mevcut. Burada ödeme, ödeme seçenekleri mevcut. Birazdan zaten detaylardan bahsedeceğim. Aşağı indiğim zaman arkadaşlar Dünya Kupası ile alakalı etkinlikler düzenleniyor. Bunu da kesinlikle kaçırmayın. Ondan da bahsedeceğim. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada da free cash nasıl para kazanılır vesaire bilgilendir-, bilgilendirmeleri mevcut. Aşağı indiğim zaman arkadaşlar burada da destek hatları hattı hakkında vesaire gibisinden mevcut. Aşağıda da e, sağ tarafta da arkadaşlar online olarak chat mevcut. Yani herhangi bir sorununuz, e, sıkıntınız, şikayetiniz olursa buradan doğrudan online olarak iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. beş on dakika içerisinde sizlerle iletişim kuruyorlar. Öncelikle kayıt aşamasına geçelim. Burada kayıt olmak denen kısma bastığım zaman üye olmak kısmına geldim arkadaşlar. Bizlerden bir adet e-posta adresi, kullanıcı adı, parola ve şifreyi onaylamamızı istiyor. Sonrasında arkadaşlar onayladıktan sonra, yani ben robot değilim, özür dilerim, gizlilik e, politikası ve hizmet şartlarını onayladıktan sonra arkadaşlar sisteme erişim sağlayabiliyorsunuz. E, ilk kayıt olanlara arkadaşlar şu güzel özellik var. iki yüz elli dolar, iki buçuk dolar, sıfır nokta yirmi beş sent arkadaşlar, sıfır nokta sıfır beş sent olarak ödeme yapıyorlar. Yani siz toplamda e, o kayıt olduktan sonra bir kutu açacaksınız arkadaşlar. Artık şansınıza ne gelirse belki de iki yüz elli dolar bandında çıkabilir arkadaşlar. Kesinlikle buraları kaçırmayın. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar e, sisteme erişim sağlıyorsunuz ve daha detaylı bilgi vermek için ben öncelikle sisteme giriş yapıyorum. Arkadaşlar sisteme erişim sağladıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Doğrudan para kazanma kısmına geçeceğim. Burada para kazanma kısmına bastığım zaman burada arkadaşlar öne çıkan teklifler, teklif ortakları ve anket ortakları mevcut. Yani bizlere verilen görevleri ve anketleri doldurarak para kazanacağımız gerçekten güzel bir sistem. Bunu toplamda kırk beş dakika içerisinde yaptım arkadaşlar. Sağ yukarıda sizin bakiyeniz mevcut. Free cash olarak yani bin free cash'in karşılığı toplamda bir dolar oluyor arkadaşlar. Önceleri bir dolar çekimleri vardı arkadaşlar. Şu an iki dolara yükseltmişler. Yani sistemde sizin aktifliğinizi ölçüyorlar. Bunu da yarın arkadaşlar yapar, Telegram kanalıma ödemesiyle birlikte sizlere yollarım ya da ekstradan bir video çekerim. Sonrasında arkadaşlar öne çıkan teklifleri, e, tek-, teklifleri tamamlayacağım. Yarın tekrardan bunu yapacağım. Kayıt ol, ilk para yatırma işlemini yapın ve ticaret en az on dolar diyor. Yani kayıt olduktan sonra para yatırıyorsunuz arkadaşlar. En az on dolarlık da bir işlem yapıyorsunuz. Bu kripto nokta com'a kayıt olduktan sonra, yani para yatırdıktan sonra zaten e, kesinlikle e, yatırım tavsiyesi olmadığını söylüyorum arkadaşlar. Bunu ben kendim deneyeceğim. Sonrasında aldığım zaman da sizlerle paylaşacağım. Kayıt olacağım, para yatıracağım ve on dolarlık işlem yapacağım ve işlemden çıkacağım arkadaşlar. Yani kripto nokta com'da hem on dolarım olacak hem de sistem üzerinde arkadaşlar Free Cash uygulaması üzerinde toplamda on altı dolarlık bir kar etmiş olacağım. Yani toplamda arkadaşlar on altı nokta elli yedi e, dolarlık bir kâra geçmiş olacağım ve diğer sistemden de paramı alıp çıkmış olacağım. Burada farklı alternatifleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben onun üzerine yapmak istiyorum. Yani kripto nokta com'un yatırım yapıp buradan kazanca geçmek istiyorum. Siz diğer uygulamalarda doldurabilirsiniz arkadaşlar. Burada kayıt e, aşamaları vesaire gibisinden şeyler var. Pencereler kısmı değil de iOS ve Android'i etkinleştirelim arkadaşlar. Yani telefon uygulaması ve bilgisayar uygulaması olanları da etkinleştirelim ki daha çok şey görünsün. Mobil Deniz diyor arkadaşlar. Denizbank'a üye olduğunuz zaman, kayıt olduğunuz zaman, bir hesap açtığınız zaman arkadaşlar dört nokta otuz sekiz dolar sizlere ödüyorlar. Yine kripto nokta com'da arkadaşlar kripto nokta com ilk e, satın almak, satmak ve ödemek için en iyi yerdir diyor. Burada da arkadaşlar kayıt olduktan sonra e, yatırım yaptıktan sonra da minimum işleme sokuyorsunuz galiba. Tam detaylı bilmiyorum ya da doğrudan kayıt aşamasında olabilir. Ben şu an sistemi açtığım için tam olarak görüntüleyemedim. Burada arkadaşlar sonrasında Aksigorta diyor. Burada da doğrudan hesap açtığınız zaman yalnızca yeni kullanıcılar diyor. Doğrudan sizlere yirmi sent ödeme yapıyor arkadaşlar. Yani T C kimlik numarası, isim soyisim girdikten sonra yirmi sentin sahibi oluyorsunuz. Farklı e, seçenekler mevcut arkadaşlar. Yine farklı seçenekler mevcut. Burada dediğim gibi inceleyebilirsiniz. Bu öne çıkan teklifler kısmı. Teklif ortakları kısmına geldiğim zaman ise arkadaşlar burada farklı farklı şeyler mevcut. Burada da kazançlar gerçekten yüksek. Şu anda açılırsa sizlere göstereceğim.
Şu anda geldi arkadaşlar, Mafia City oyununda diyor toplamda elli beş gün içerisinde bizlerden görevli istiyor arkadaşlar. Görevleri tamamladığımız sürece bizlere toplamda altmış beş bin altı yüz altmış arkadaşlar free cash ödeyecek. Bu da toplam karşılığı altmış beş dolar yapıyor. Yani sizin zamanınız bolsa arkadaşlar, gerçekten boş bir vaktiniz varsa bu oyunları değerlendirebilirsiniz. Yine farklı bir oyunda arkadaşlar on iki gün içerisinde iki farklı bir şeye ulaştı. Tam olarak anlayamadım. yüz elli beş bin arkadaşlar, detayları incelemeniz gerekiyor buradan girip Translate'ten vesaire gibisinden. Bu biraz zor kısmı arkadaşlar. Bu da medium olarak yani bizlere kolay kısmından bahsetmiş. Zor kısmında arkadaşlar yüz elli beş bin sıfır doksan bir yani yüz elli beş dolar ödeyeceğini bizlere söylüyor. on iki gün içerisinde arkadaşlar farklı görevlere ulaşmanız gerekiyor. Yine mobildenizde yeni üyelik için arkadaşlar dört bin dört yüz yirmi. Yine arkadaşlar yeni üyelik için e, bu da e, dört bin üç yüz seksen sekiz oluyor. Buraları inceleyebilirsiniz. Tabii ki de üyeliğiniz yoksa aklınıza yatan şeyleri yapabilirsiniz. E, anket uygulamalarında da arkadaşlar doğrudan sizleri ankete yönlendiriyor. Dün bir anket yapmıştım. Toplamda elli centlik bir ödeme aldım. E, geçenlerde de yine beş yüz vardı arkadaşlar. Şu an bin bandına ulaştım. Ödeme kısmını cash out kısmından yapıyoruz. Cash out kısmına geldiğim zaman PayPal, Bitcoin, Stake arkadaşlar. Bu bizlik bir şey değil. Ethereum, Litecoin, Dogecoin ve Faucet Pay hesaplarımıza çekimlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. PayPal üzerinde herhangi bir çekim yok arkadaşlar. Yani Türkiye'de kullanılmıyor. Bitcoin üzerine bastığım zaman arkadaşlar minimum ödeme tutarının toplamda iki dolar, yani karşılığı iki bin free cash olduğunu bizlere söylüyor. Burada Bitcoin adresinizi yapıştıracaksınız ve çekmek istedi-, istediğiniz miktarı iki bin olarak girdiğiniz zaman Bitcoin karşılığı sıfır nokta bol sıfırlı doksan dört on iki diyor arkadaşlar. Ee, yarın aldığım zaman Litecoin olarak ödememi ya da Dogecoin olarak ödememi alacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Litecoin'e bastığım zaman yine aynı şekilde minimum çekim miktarının toplamda iki dolar olduğunu bizlere söylemiş. Burada da benim Litecoin'im adresim var arkadaşlar. Toplamda minimum beş yüz coins oluyor. Ama sizin e, ilk kullanıcılar arkadaşlar, yani yeni kullanıcı olduğunuz için toplamda iki dolar bandına ulaşmanız gerekiyor. Tekrardan buraya bastım arkadaşlar. Amazon hediye e, çeki olarak kullanabiliyorsunuz. Hediye kartı olarak kullanabiliyorsunuz. Yine Visa çekim işlemleri mevcut ama minimum çekim miktarının toplamda beş dolar olduğunu söylemiş. Burada liderlik sıralamasına geldiğim zaman arkadaşlar burada da günlük, e, haftalık olarak ya da aylık bazda arkadaşlar hesaplıyorlar. yüz altmış iki bin yedi yüz yetmiş dokuz puan yani free cash e, toplamda aylık bazda kazanmış ve arkadaşlar e, çekiliş ya da bilmiyorum tam olarak detaylarını buralardan inceleyebilirsiniz. E, son olarak burada arkadaşlar farklı işte, e, yıl sonu geliyor. Yıl sonu etkinlikleri düzenliyorlar. Buradan detayları inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar sistem hakkında anlatacağım e, son birkaç şey daha var. Arkadaşlar yukarı sağ köşeye geldiğim zaman bağlı kuruluşlar kısmına bastığım zaman burada sizlerin yönlendirme bağlantısı mevcut. Yani referans bağlantınız mevcut. Ne kadar çok arkadaşınızı sisteme yönlendirirseniz kazancınız da o denli artıyor. Bunun sistemini söylemiştim. Telegram kanallarına kendine referans çeken arkadaşlar var. Gruplar var. O gruplara katılarak kendinize referans çekerek kazançlarınızı artırabilirsiniz. Benim de dediğim gibi arkadaşlar aşağı açıklama kısmında Telegram kanalımı yine bırakacağım. Grubuma katılarak birbirinize referans olabilirsiniz ve kazançlı olmuş olursunuz. Bunu kapattım arkadaşlar. Son olarak şu şeyden bahsedeyim.
E, hani e, bir teklif tamamladınız, paranızı alamadınız ya da yatmadı vesaire gibisinden bir sıkıntınız olursa support e, iletişim kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlerden doğrudan iletişime geçiyorlar. Bu, e, buraları kesinlikle değerlendirin. Eğer dediğim gibi bir sıkıntınız olursa. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. E, bir tane arkadaşım, yani e, benim de sevdiğim bir arkadaşımın YouTube kanalı. Hani burada e, gerçekten e, bu işi yapmak isteyen arkadaşlarım varsa, hani şöyle söyleyeyim, hani gerçekten internet üzerinden para kazanmak isteyen arkadaşlarım varsa bu benim sevdiğim bir arkadaşım arkadaşlar. Birlikte irtibat halindeyiz her zaman. Bunu da kanalına takip edebilirsiniz. Para zamanı, et para zamanı nokta com, et para zamanı yazdığınız zaman, özür diliyorum, nokta com yok. Et para zamanı kullanıcı adıyla arkadaşlar e, sitesine gelerek ziyaret ederek gerçekten güzel içerikler paylaşıyor arkadaşımız. E, buralarda takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün anlatacağım şeyler bunlar. Şimdilik herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.